Buna göre Elif ve Gizem'in almış oldukları eğitimde aşağıdaki ilkelerden hangisinin ihmal edildiği söylenebilir? Bakalım burada iki öğrencinin Elif ve Gizem'in bir konuşması var. Bu konuşmada hangi öğretim ilkesi ihmal edilmiş? Bir meslek lisesindeki restorasyon bölümünden aynı yıl mezun olan Gizem ve Elif yıllar sonra karşılaştıklarında aralarında şöyle bir diyalog geçer. Gizem demiş ki okulda genellikle elle çizim ve ölçüm yapmaya yönelik eğitim almış olmamızdan dolayı meslek yaşamında birçok zorlukla baş etmem gerekti. Yani burada ne, nasıl bir sıkıntı yaşamış? Okulda aldığı eğitim onun meslek yaşamında e, yeterli gelmemiş. Yani aldığı eğitimi hayata aktarmada, öğrendiklerini hayatta kullanmada zorluk yaşamış. Elif de demiş ki katılıyorum. Çalışmaya başladığımda şirkette lazerle ölçüm yapılacak denildiğinde bu ölçüm işlemini anlamam ve ölçüm yapmam çok zamanımı almıştı. Ayrıca mekanın üç boyutlu çizimlerini yapmada şirkette kullanılan programı öğrenmek için farklı kursları bitir, e, tamamlamam gerekti. E, lisede buna yönelik yeterli bir eğitim almadığım için çok zorlandım. Yani lisede aldığı eğitim e, iş hayatında Elif için de yeterli gelmemiş. Gizem açıkçası ben de birçok araç gereci kullanmayı meslekte öğrendim. Yani okulda öğrenemedim, meslek hayatında öğrendim. Dolayısıyla okul yaşamıyla meslek yaşamı arasında bir kopukluk var. Öğrenciler öğrendikleri bilgiyi yaşama aktarmakta zorlanmışlar. Öğrendikleriyle e, meslekte karşılaştıkları tam uyumlu değilmiş. O zaman bizim burada hani e, direkt aklımıza gelecek olan ilke hayatilik veya yaşama yakınlık şeklinde e, düşündüğümüz ilkedir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı yaşama yakınlık. Yaşama yakınlıkta öğrenci okulda öğrendiği bilgileri hayata aktarabilir. Okulda öğrendikleriyle hayatta karşılaştıkları uyumludur. Bu ister gerçek, hani günlük yaşam olsun, ister mesleki yaşam olsun. Okulda öğrendiği bilgileri hayata aktarabiliyorsa öğrenci, hayatında kullanabiliyorsa, sorunlarını çözüyorsa, işine yarıyorsa öğrendikleri, e, buna biz yaşama yakınlık veya hayatilik diyoruz. Hemen diğer e, şıklara baktığımız arkadaşlar, öğrenciye göre bireysel farklar, çocukların ilgi ve ihtiyaçları, gelişim özelliklerinin dikkate alınması biraz daha vurgulanır sorularda. Bilinenden bilinmeyen ilkesinde biliyorsunuz öğretmen önce e, eski konuyu, temel bilgileri hatırlatır, varsa eksikleri, e, eksikleri kapatır. E, ondan sonra yeni konuya geçer. Yani önce eski konuyu hatırlat, sonra yeni konuya geç demektir. Ekonomiklik en az zaman, en az maliyet, en az e, çaba harcayıp en çok verim almaktır. E, tasarruf diye geçer bazen. Ama şu anda e, dediğim gibi sorulmamıştı. E, yakından uzağa ilkesi de biliyorsunuz. E, öncelikli olarak e, öğretmenin örnek verirken çocuğun yakın çevresinden, yakın doğal ve sosyal çevreden örnek verip aşama aşama uzağa doğru, yani mekan ve e, çevre bakımından, yaşam bakımından aşama aşama uzağa doğru geçmesi. Önce yakın çevreden, ailesinden, mahallesinden, köyünden örnek ver. Sonra ilçeden, sonra diğer illerden, sonra diğer bölgeden, sonra diğer ülkelerden, sonra diğer kıtalardan örnek ver. Yakından uzağa doğru ilerleme ilkesi bu şekilde tanımlanabiliyor. Dolayısıyla burada bahsedilen durum yaşama yakınlıkla ilgili. Yalnız bu soru arkadaşlar aslında hani çok bir yeni bir soru değil. Bu sorunun, sorunun benzerini Ö S Y M iki bin on sekizde P G'de sormuştu. Hatta onu da size bu arada paylaşayım. Buna göre Nurcan'ın mezun olduğu programın aşağıdaki yönlerinden hangisinde sorun var diye sormuş ÖSYM. Soru şu şekilde. Mühendislik fakültesinden mezun olan Nurcan bir mühendislik firmasında işe başladığında mesleki bilgilerinin güncel yaşamın gerisinde kaldığını, alanı ile ilgili teknik terimlerin birçoğuna hakim olmadığını, eğitimi sırasında kullanmayı öğrendiği bilgisayar yazılımı ve programlarının e, artık kullanılmadığını fark eder. İşveren tarafından da tespit edilen bu eksikliğin giderilmesi amacıyla Nurcan üç aylık uygulama ağırlıklı bir hizmet işi eğitim kursuna gönderilir. Aynı buradaki Gizem'le Elif'in e, durumunda olduğu gibi okul yaşamında öğrendiklerini Nurcan meslek yaşamında kullanamamış. Okulda öğrendiği birçok programın artık iş hayatında kullanılmadığını görmüş. Yani bir uyumsuzluk var. Burada programın hangi özelliğinden e, yakınmaktadır veya sıkıntı vardır diye sorulmuştu. Programın işlevselliğinden, yani işe yaramasında sıkıntı varmıştı. E zaten dolayısıyla e, P G'deki eğitim programının özelliklerinden işlevsellik demek bizim Ö Y T'deki yaşama yakını ilkemize karşılık gelmekte. Yani dolayısıyla ÖSYM iki bin yirmi üç yılındaki bu sorunun kurgusunu aslında iki bin on sekiz yılında P G'de aynı vurgularla ama tabii değişik yönüyle sorarak e, bir kez daha öncesinde e, sormuştu. Bunu bir kez daha yinelemiş oldu ÖSYM. Dolayısıyla hani çok da orijinal bir şey yapmış olmadı yani diyebiliriz. E, bu stratejinin doğru uygulanması için numaralanmış aşamalardan hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Demek ki burada e, öncüllerde sıralamada bir hata var. E, bunun hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bize ÖSYM soruyor. Neymiş bu strateji? Bir öğretmen araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisini e, uygularken öğrencilerin aşağıdaki aşamaları takip etmelerini istemiş. Tamam. E, problem durumunun belirlenmesi birinci olarak, verilerin toplanması, çözüme yönelik hipotezlerin kurulması, verilerin analiz edilmesi. Şimdi bu dört tane e, öncülden acaba hangilerinin yeri değişirse doğru bir sıralama yapabileceğiz. Şimdi araştırma inceleme biliyorsunuz e, John Dewey'nin, yani okunuşu John Dewey de biz genelde John Dewey diyoruz biz ona arkadaşlar. E, John Dewey normalde e, bilimsel yöntem sürecini, bilimsel problem çözme sürecini e, önemseyen bir insan. E, gerek araştırma incelemede, gerek problem çözme yönteminde, gerek proje temelli öğrenmede veya e, probleme dayalı öğrenme modellerinin hepsinin altında John Dewey'nin imza, imzası var. E, ve bu kişi bilimsel problem çözme sürecinin aşamalarını önemsiyor. Nedir bu problem çözme sürecinin aşamaları? Normalde şu şekilde arkadaşlar. Önce problemin farkına varma, problemin farkına varma e, ve onu sınırlama olarak bahsediyor. Yani bilim adamı ne yapacak? Problemin önce farkına varacak ve onu sınırlayacak. Problemi sınırlayacak. Nasıl sınırlayacak? İşte yer bakımından, zaman bakımından, konunun kapsama bakımından sınırlama yapacak. Bu birinci aşama. Ardından problemle ilgili kaynak tarayıp bilgi toplayacak arkadaşlar. İkinci aşamada e, yani mutlaka içinizde yüksek lisans yapanlar vardır. Önce problem belirlendikten sonra e, bir literatür araştırması anlamında problemle ilgili bilgi toplanmasına geçilir. Bilgi toplanır değil mi arkadaşlar? İkinci aşamada. Ardından problemin çözümüne yönelik olarak hipotezler, yani denenceler kurmak gerekiyor. Hipotezler oluşturacağız. Hipotezler, yani denenceler kurmamız gerekiyor.
Daha sonra bu hipotezlerin e, uygulanmasını sağlayacak, e, sahada uygulanmasını sağlayacak e, araç gereçlerin hazırlanması, verilerin toplanması ve düzenlenmesi gerekiyor. Veriler topla ve o verileri işte e, düzenle, organize et yani. Daha sonra ne yapacağız? Hipotezi test edeceğiz. Hipotezi kurduk, verileri topladık. O hipotezi veriler üzerinde test edeceğiz. Hipotezin test edilmesi var. E, hipotezin yani denencelerin test edilmesi ve ardından da olursa tabii ki çözüme ulaşılması gerekiyor. Çözüme ulaş. İşte e, bilimsel problem çözme süreci genel anlamda bu e, aşamalardan oluşan bir süreç. Problemin farkına varılıp onun sınırlanması, problemle ilgili kaynakların taranıp bilgiler toplanması, hipotezlerin kurulması, çözüme yönelik olacak şekilde, e, uygun araçların hazırlanması, verilerin toplanması, düzenlenmesi, hipotezlerin test edilmesi, evet ve en sonunda çözüme ulaşılması. Şimdi buraya e, verilen, yani ÖSYM'nin verdiği e, kısma baktığımız arkadaşlar, problem durumunun belirlenmesi, problemin farkına varılmasıyla bağlantılı. Verilerin toplanması, verileri topla. Evet, şuraya gidiyoruz değil mi? Gör, bir yer değişikliği oldu sanki burada. Verileri yine analiz et, düzenle, yine o da burada. Hipotezleri kur, bir üstte çıkıyor görüldüğü gibi. Ee, şimdi bu açıdan baktığımızda bizim e, çözüme yönelik hipotezlerin kurulmasıyla verilerin toplanmasıyla bir sıkıntı var. Yani birinci önceliğimiz doğru yerde problemin e, belirlenmesi. Ardından yapmamız gereken şey veri toplamak değil, çözüme ulaşmak. Ondan sonra verileri toplayıp analiz edeceğiz. Dolayısıyla şuradaki hipotezin kurulmasını bir yukarı alıp verilerin toplanmasını bir aşağı indirmemiz lazım. Yani bizim ikinci öncülle üçüncü öncülün yer değişmesi daha mantıklı. Yani problemi belirle, çözüme yönelik hipotezler kur. Hatta şimdi buradaki en büyük e, sıkıntı şu arkadaşlar. Hani genelde çoğu arkadaş burada takılabiliyor. Bilgi toplamayla veri toplama kısmı. Yani dikkat ettiğiniz gibi e, veri toplamayla ilgili olan her şey, verilerin toplanması, düzenlenmesi hep hipotez kurmadan sonra. Hipotez kurulmasından sonra yani. Dolayısıyla e, hipotezlerin kurulmasından sonra olması gerekiyor bizim e, verilerin toplanması ve verilerin analiz edilmesi. Bu açıdan e, üçüncü öncülü yukarıya alıp veri toplanmasını aşağıya atarsak dolayısıyla bizim sıralamamızın, normal sıralamamızın bir, üç, efendim iki ve dört olacak şekilde sıralanması gerekiyor. Yani ikinci öncülle üçüncü öncülün yer değişmesini sağlarsak buradaki e, sürecin doğru işlemesini sağlamış oluruz. O açıdan da cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.